Ablasını oynatıyor. Bak. <laughs> Dalga geçiyor. Ablasını dolandırdı. Şimdi ben de iniyorum. Ma aile Behlül'ü eve gelmesine ikna edeceğiz. Açılmıyor kapı, kaldık. Üşüdün mü? Gel ablası. Beni bekliyormuş.
Ben niye içeri girince geldim?
Beni bekliyormuş. Benim aşağı inmemi bekliyormuş. Hadi gel yürü.
Şaka mısın?
Hadi gel.
Açmıyorum şimdi. Dalga geçti benimle resmen.
Vallahi. Ben dedi ağayım paşayım. Hepinizi ayağıma getiririm dedi. Hı hı. Paket olursun öyle. Bakayım dur paket. Paket. Tamam gidelim şimdi. Sen ilerliyor gibi yap Nur. Tatlı görünüyor. Pembe çok yakışıyor. Heh. Ablası.
Ne yaşadım ben?